Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta sadece gece görüş iksiri ve yenilenme iksiri ile adada hayatta kalmaya çalışacağız. Arkamda bir batık gemi var. İlk olarak oraya gideyim. Şimdi iksirleri basmayacağım çünkü gerek yok. Oo, güzel. Ama ee, nefes almam gerekiyor, bu yüzden yukarı çıkayım. Ağacı kırayım biraz. Şimdi şunları takayım. Ağacı kırayım arkadaşlar. Bu arada şeyde kalmışım. Şöyle yapayım. Heh. Arkadaşlar bu arada yapraklarından eğer fidan düşmezse bittik. Yani hile açmak zorunda kalacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın çıkarsa, çıkmazsa. Bakalım. Kendisi şey yapsın. Kendisi düşsün. yirmi dört tane meşe tahta oldu. Oyuna başlar başlamaz deri zırh olmamız çok iyi oldu ve şunun yanımızda çıkması çok iyi oldu. Evet, şuraya koyayım. Çubuk. Ondan sonra kazma. İnşallah çıkar bunun içinden de. Sanırım çıkmayacak. Bir dakika arkadaşlar. Müziği ayarlamayı unuttum. Şuradan şu Megalovania. Tamamdır. Şimdi oyuna dönebiliriz. Evet arkadaşlar, yaprakları kırayım. Eğer çıkmazsa özür dilerim ama hile açmak zorunda kalacağım. Evet, hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar ağaç istedi, benim suçum değil. Bir tane aldım. Hayatta kalma moduna geçtim ve koydum. Evet, şu anlık sadece bir tane kazma yeter. Evet, biraz etrafı keşfedeyim diyeceğim ama bir tane şey yapayım. Bot yapayım. Tekne, tekneymiş. Evet, tekne yapayım. Şuradan azıcık şöyle gidelim. Biraz etrafı keşfe. Aha! Arkadaşlar şurada şey var. Oraya pek yaklaşmayalım, bizi öldürür gardiyanlar. Ee, denizaltı şeyi var. Ne deniyordu ona? Siz yazarsınız yorumlara. Aa, batık gemi gene. Aa, yüzeyde yüzen batık gemi ama bu. Aa.
Bu arada arkadaşlar, aa şurada da batık gemi var. Tam, oha çok güzel bir yerde doğduk. Şu ne? Galiba batık portal. Hem de iki tane. Arkadaşlar bir ya ben C D aldım da sadece e, bir yerde de o bir yerde böyle e, şey olduğunu biliyordum. Yanımızda olduğunu biliyordum. Başka olduğunu bilmiyordum. Bunların olması çok iyi oldu bu arada arkadaşlar, ama suyun altında yakılmıyor bunlar değil mi? Evet. İyi oldu ama bir yandan kötü oldu. Bu portal mı? Sanırım boğuk yeri. Ve sandığın üstünde blok var. Hayır. Yenilenme iksiri gitti. Neyse. Arkadaşlar nefesimi toplayayım. Dalayım. Yenilenme iksirim var zaten. Kır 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 kır, hızlı hızlı hızlı. Hızlı, öleceğim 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 öleceğim, hadi. Ölüyorum. Hayır. Ölemem. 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 Hayır. Hayır. Kırdım, çık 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 çık. Hayır. Yeniden başladık. Koş oraya. Koş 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 koş. Eşyalarım gidecek, eşyalarım gidecek. Eşyalarım gidecek. Yunus'un lütfu mü? O ne? Neyse. Aa, Yunus bana yardım ediyor. Gidiyor. Şurası hızlandırdı mı arkadaşlar o beni? Evet, sanırım hızlandırdı. Şimdi. Neredeydi o kırık portal? Aa, boğuk. Kaç. Şurası. Dal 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 dal. Kaç. Kaç. Koş. Bota bineyim. Bottan gideyim. Bota bindim. Hayır inme, bin. Nerede? Şurada. Boğuk mu var? Yok. İn. Koş. Yukarıda mı eşyalarım? Yukarıda.
Her şeyim dağılmış. Neyse en azından topladık. Olsun. Ha, oltayı da alayım ben. Onarım var, iyi. Güzel. A- arkadaşlar şunları da toplayayım. Bitecek. Arkadaşlar adada yüz gün hayatta kalmaya çalışacağız bu arada. Söylemiş miydim bilmiyorum ama videonun başında heyecandan unutmuş da olabilirim. Evet, adada yüz gün hayatta kalmaya çalışacağız arkadaşlar. Oradaki ıssız adada. O ne? Toprakmış, tamam. Tekrar boğulacağız. Ada nerede? Adamız. Tamam. Şuradaki kırık gemiye gidelim. Batık gemiye. Kırık gemi, batık gemi fark etmez. İ- İkisinden biri işte. Batık gemi. Batık gemiye gidelim. Bakalım. Neler varmış. Koş koş. Al al al, topla topla. Boğulmam inşallah toplarken. Gittik. Git. Boğulmadım. Tamam. Boğulmamamız iyi oldu. Şimdi şuradan şöyle. Şu, şu kağıtlar işimize yarar, alayım. Şimdi. E biz burada kaldık. Neyse durun şunu kırayım. Artık çıkabiliriz. Ama dur, çıkmadan önce şunları da alayım. Patatesleri işe yarar. Patatesleri al. Buğdayı al, çık. Çık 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 çık. Tamam. Sabah olunca geri geliriz buraya. Gece görüş iksirini topladım değil mi? Dikenli mi onların mı? Dikenli daha iyi. Şunları ben bir elime alayım. Şöyle. Şunu da şöyle alayım. Bunları yukarı atayım. Hayır, boğuksun mu? Boğulmuş zombi olamaz olamaz, hayır. Kaç. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar az daha boğuklara ölüyorduk. Arkada mı kaldılar? Ha, ezdim onları. Kaç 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 kaç. Yunuslar. Alın bakalım, yiyecek çıkarayım size. Kaç yolda? otuz dört tane. Hayır. Enderman. Enderman. Endo kardeş. Endo kardeş, adamı terk et. Bakıp hadi suya gitsem ne yapabilirsin ha? Ne yapabilirsin?
Evet arkadaşlar, bir Enderman tokatlamasından sonra devam edeceğiz. Gel buraya. Allah vuruyor. Şşş, e, tövbe estağfurullah. Bana niye vuruyorsun lan? Git abine vur. Git abine vur. Git. Git abine vur. Gel lan buraya. Adam sen gel. Adam sen gelirsin. Adam sen suya gir lan. Hadi lan. Adamsa o, o, o sen adam değilsin zombi. Sen git, sen adam değilsin. Sen adamdan saymıyorum ben. Aa, kaya bindi enayi. Dur hemen bir demir balta yapalım. Şimdi o zombi nerede? Suda boğuk olacak büyük bir ihtimal. Allah, bir kalp. Hemen ekmek yapalım. Tabi bir tane buğday kaldı. Ondan bir şey olmaz. Ekmek ye. Ekmek iyidir, ekmek ye. Tamam. Şimdi vur abi. O Ender incisi düşürdü. Çok iyi. Şimdi sandık var bize bir tane. Bu sandığı alalım. Şuraya koyalım. Şöyle içini dolduralım. Yalnız kömür çıkması da iyi oldu. Şunları da çevireyim. Şuradan. Tamam, iki tane demir etti. Beş tane de kaldı, inciyi de koyduk. Tamam. Artık sabah olmasını bekleyeceğiz. Ya da gitsek mi? Gidelim mi ya? Arkadaşlar gitmek mi daha mantıklı? Yoksa kalmak mı? Ha, şuradaki batağa gidebiliriz. Gideyim bence. Yakınımızda. Bakıverelim hemen. Çık yukarı. Yemek ye. Bunu almış mıydık? Almamışız. Allah Allah Allah, lootla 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 lootla. Boğuluyor muyuz? Boğulmuyoruz. Boğulmuyoruz. Tamam. İyi. Bu ganimet de iyi. Aşağıdaki hepsini toplamış mıydık? Bütün her şeyi toplamış mıydık ki? Neyse bir daha dalarız. Dalayım. üç iki bir.
Buradan almış mıyız? Tamam. Gömü hazine haritası falan çıktı. Koş koş koş. Hayır. Hayır git. Gider misin? Gider misin boğuk kardeş? Boğulmuş kardeş. Gider misin buradan? Gel ya da gel gel. Gel lan gel. Gel gel. Arkadaşlar serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. on like'da yeni bölüm gelecek arkadaşlar. Gel lan buraya. Enayi herif. Gel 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 gel. Gel bili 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 bili. Gel bili bili bili. Öldü. Easy peasy. This is squeezy. Tamam. Demir parçasını ver. Bir, iki. Tamam. Demir yap. Oldu bitti, oldu bitti. Tamam şimdi sabah biraz sabah olduysa kimin umurunda? Haydi dostlar yeni başıma. Bir tık balık mı tutsak? Biraz balık tutalım. Bir oldu. İki de iki tane olursa tamamdır. Haydi. Hadi balık. Balilili, balilili. Arkadaşlar bu arada oyunda tekneyle böyle de ilerleyebiliyorsun. Ha balili. Aldım. Dur Yunuslara vereyim şunu. Yunus. Neyse. At bunu. Şimdi taşımız yok. Taş toplarız neyse. Şuna binelim. Bir orada gördüğümüz üçüncü batağa gidelim. Gidelim bakalım neler varmış şu batıkta. Neredeydi o? Şuradan gözüküyordu. Nerede o? Gece görüş iksirini atsam mı? Orada bıraktık değil mi? Neredeydi o ya?
Neyse, üçüncüye sonra gideriz. Adaya gidelim. Biraz daha şey toplayalım. Yosun. Yosun bayağı hızlı ve yeniyor ve şey oluyor arkadaşlar. Yani yavaş can dolduruyor ama e, canı e, şey oluyor. Çok hızlı yeniliyor. O yüzden dokuz tane oldu yeter. üç can doldurmak için dokuz tane gerekiyor zaten. Şuraya inelim adaya. Yemeğimizi yiyelim. Tamam, şimdi aşağı inelim. Taş taşa geçelim artık. Taş devrine geçelim. Taş devrine geçelim. Taş devrine. Şimdi şuradan şöyle taş devri gelişimini yaptık. Taş devrine geçtik. Ya bir gidin. Aa, lapis. Ama çok pis. Lapis ama çok pis. Şimdi taşla yapılıyordu değil mi? E biz direkt demir yapalım. Hiç gerek yok. Şunu al. Demir kazma yap abine. Taşa hiç gerek yok. Taşa at. Şunları da atalım. Yer kalmadı. Tamam. İkinci sandığın zamanı gelmiş demektir bu. Ve bir tane odunumuz kaldı. Allah be. Arkadaşlar. Enes. Korkuttum. Arkadaşlar e, kardeşim gelmiş.
Böyle mi dedim ya?
Ya böh demedin de. Korkuttun. Aslan, oyuncak aslanın elini bana do- değdirdi. Korktum. Arkadaşlar bir yanda olunca ama bir yanda mesela size bir yanda e, kulaklığın ucu mesela size değse örümcek sanıp korkmuştur. Herkes bak. Herkes kulaklığın ucunu örümcek sanıp sıçramıştır. Ben de. Yani hiç kimse ben sıçramadım demesin. Sıçramışsınızdır. Arkadaşlar bunları niye alıyorum? Çünkü odun odun ihtiyacımız var. Şuraya koy, alırız onu sonra. Şöyle üstüne çıkayım.
Enes vurma. Odunumu bana ver. Tamam, çık yukarı. Kırçık kırçık. Kılçık değil, kırçık. Tamam. Şimdi kırdım çıktım. Odun. Bir, iki, üç. Lan versene, kırdım vermedi ha. Daha yeni akıllandı oyun. Arkadaşlar bu arada suyun dibine girdikçe odunun kırılma hızı e, şey oluyor, yavaşlıyor. Mesela suyun on, on blok altına koyarsanız çok yavaş kırılır. Ha, otuz altı tane ladin kütüğümüz oldu. İyi. iki altmış dörtlük odun çıktı. Bu olasıya kadar artık bunları yiyeceğiz. Tamam be. Oh. Şimdi şu ikisini bir alalım. Aa, ikisi de aynı yeri gösteriyor zaten. Tamam. Burasıdır büyük ihtimal. Bura değil mi? Ha, burası. Şuradan şöyle gideceğiz. Ha dur, gece görüş iksirini alayım da. Ne olur ne olmaz, suyun dibinde göremiyoruz biliyorsunuz. Burada işimize yarayacak işte. İş, işte gece, gece görüş iksiri. Ben onun olduğunu bilmiyordum arkadaşlar. Gece görüş iksiriyle onunla alakası yok. Ye şunu. Yemeğini ye. Tamam. Gidelim bakalım, bulalım. Burası. Şurası. Git git git. Bura mı? Azıcık şöyle. Düz git. Şöyle. Düz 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 düz. Az yana kay. Şurası. Burası. Dur, suyun altında atarım. Bakayım. Tam burası olarak gösteriyor. Yukarı çıkıyorum. Nefes al. Boldum, doldum.
Tamamdır neyse. Al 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 kır kır. Kırsana oğlum. Çık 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 yukarı çık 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 çık. Vallahi hiç arayamayacağım hazineyi. Şurası diyor ama. Arkadaşlar elmas falan olunca gideriz buraya. Çok şey. Alın, alınmayacak durumda yani. Şuradan da azıcık tahta sömürelim. Otur. Şunları yukarı at. Ya evladım otursana. Ye. Arkadaşlar bu arada yeni karakterim nasıl? Minecraft'ta satın aldım. O yüzden böyle gözüküyor karakterim. Yeni karakter yaptım. Nasıl olmuş yorumlara bekliyorum. Yani kuzeyli olan videomuzda söyleyecektim de unuttum. Yani yorumla, bu videonun yorumlarını bekliyorum. Nasıl olmuş karakterim? Şimdi bir dakika. Arkası niye ladindi bunun? Bunlar niye bundan? Bu açılıyor mu? Açılmıyor. Aç, açsana oğlum. He, içinde patatesler falan var. Boş ver onu. Bunu kıralım. Ana. Neyse onu da ver. O da kaza süsü olsun diyecektim de. Neyse koymadan olmuyor. Şuraya bir çıkayım, burada var vardır belki. Yok. Bana odun olma, bana odun lazım olmak. Siz bana vermek odun. Vermezseniz ben sizi öldürmek. Yani şu geminin sahiplerine diyor. Arkadaşlar olmak ben oradaki gardiyanın yanına gitmek bir sonraki bölüm. Siz like atmak beş yüz, o zaman ben yanına gitmek. Şaka şaka beş yüz like'a çok daha çok var, daha yüz aboneyim. Arkadaşlar bu arada beş yüz abone gibi bir şeyler yaparsanız beni daha efsane videolar gelecek. Gerçek hayat videoları gelecek. Yani tabi arkadaşımın annesi ve benim annem izin verirse, daha küçüğüm biliyorsunuz. Yani e, yani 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 dedim kaldım dur. Yani arkadaşlar öyle videoların gelmesini istiyorsanız beni bir mutlu edin bakalım. Beni bir mutlu edin. Bir de en sevdiğiniz oyunu yorumlara yazın arkadaşlar. En sevdiğiniz oyun Minecraft mı, Brawl Stars mı, Roblox mu? En sevilen üç oyun bunlar şu an. Minecraft mı, Brawl Stars mı, Roblox mu? Arkadaşlar yorumlara yazın. Hangisini daha çok seviyorsunuz?
Arkadaşlar bu videonun teması biraz odun ve taş kazımı olacak. Yani pek şey yapmayın, kusuruma bakmayın. Çünkü bu videoyu çekip yükleme, yükledikten sonra da zaten telefondan yükleyeceğim videoyu. Dışarı çıkacağım arkadaşlar. Yani o yüzden biraz kısa bir video alacak. Yani kusura bakmayın. Kısa derken otuz dakika oldu video. Bakayım kaç dakika olmuş. Boğulmayayım inşallah. yirmi beş dakika olmuş. Arkadaşlar birazdan çıkacağım dışarı. Ama merak etmeyin, yarın başka bir videoyla beraber görüşmek üzere. Da diyeceğim ama daha gitmiyorum. Ya videoyu kapatınca gideceğiz. Ben ne zaman videoyu kapatırsam. Şimdi şunları bir alayım. Bir envanter düzeni yapayım. Bu arada çakmağımız var. Onu boşa harcamayalım bence. Çünkü bayağı işimize yarayacak o çakmak. Şöyle sekiz tane oldu. Zaten sekiz tane gerekiyor ki fırın için. Bana fırın lazım olmak, siz bana, siz bana fırın vermek. Sağ olmak sen. Şundan mı yapalım bir de? Hazır şundan var. Kıyı zırh süslemesi diyor. Ee, zümrüt yapalım. Zümrüt de e, biraz ağır olacak ama neyse. Altına ihtiyacımız var mı şu an? Ya pek yok ama demir yapalım ya, demir. Tamam yaptık. Demirci masası. Demirci masası. Bunu koy. Bunu koyma, bunu koyma. Ona ihtiyacı ihtiyaç olmak ben ona. Sen bana vermek kömür, ben buraya koymak kömür. Arkadaşlar galiba arkadaşım geldi. Basıştan anladım. Ana kapı. Arkadaşlar şuraya bir şey koyalım. Meşaleler koyalım. Anne videoyu kapatınca gideceğiz. Arkadaşlar özür dilerim videonun ortasında ama boş verin, biz devam edelim. Arkadaşlar şimdi şunu bir yapalım.
Bisikletlerle dolaşırlar. Oturmam da.
Şöyle pantolonunu yapalım. Aldım.
Emir sensin.
Tamam. Arkadaşlar böyle oldu.
Oldu mu?
Şimdi şöyle yapalım. Buraya bunu koyayım. E, O B S Studio'yu koydum. Arkadaşlar görüşürüz. Bye. Bye.